Şurayı bir açtık. Kimde o? Evet, burası da 1 kilo karşıda. Burası da 1 kilo, burası da 90.
Nerede?
Evet, 90. 90 geldi.
5.
95. 100. Var mı artıra? 100 lira. Ver. Evet, burası da bir dostluk. Burası da 90 lira. Var mı isteyen 90? 95.
100.
100. 105. 110. Evet, 110 var mı artıran? Verdik. <laughs> Sıkıntı yok. Evet. Aynı sayıdan devam ediyoruz. Burası da 90 lira.
95.
95.
100.
100. 115. Evet, 115. Var mı artıran? Ver.
Ali senin boyun uzun, arkada dur.
Evet dostlar, burası da 1 kilo. Burası da 90. Var mı isteyen 90?